Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Aralık ayının Başak Burcu'nun yorumuna başlıyoruz. Evet, ilk yorumumuzda arkadaşlar hanenize böyle bir eşya gibi bir şey kapıdan içeri alacaksınız. Böyle bir paketlenmiş bir eşya olarak gördüm. Hanenizden içeri giriyor. Yine böyle bazı kişilerden sıkıntı alıyorsunuz. Etrafınızdan da hane içerisinde de birçok kişiden sıkıntı alıyorsunuz. Huzursuzsunuz. Böyle kendi halinize kalmaya çalışıyorsunuz ama etrafınızdakiler size bu huzuru vermek istemiyorlar. Huzursuzluk, sürekli bir huzursuzluk hane içerisinde. Yine bir evli çift, Allah kimseyi kimseden ayırmasın ama yine bir evli çiftin bir anlaşmamazlık, birbirlerine sırtları dönük bir ayrılma noktaları olabilir ama gönül ister ki ayrılmasınlar ama ne yazık ki öyle görünüyor. Bir mahkemelik işleri var bunların. İnşallah güzel sonuç elde ederler. Evet arkadaşlar, yine burada da uzaktan güzel haberler alacaksınız. Bir erkekten özellikle güzel bir haber alıp sevineceksiniz. Yüklü bir para elinize geçecek, onu da güzel bir şekilde değerlendireceksiniz. Bir alımlı satımlı bir şeye yatırım amaçlı bir şey düşünüyorsunuz ama şu an bekliyorsunuz. Ama sonuçta o istediğiniz neyse elde edeceksiniz. Yüreğinizi biraz, kalbinizi kabartmışsınız. İçinizi bu aralar bir şeylere çok sıkmışsınız ama feraha çıkacaksınız, merak etmeyin. Ayrıyeten 3 kişi arasında oldukça hararetli bir tartışma yaşanacak. Bu tartışma ta böyle yani uzayıp gidecek. Ama bu tartışmanın ana temeli de bir bayandır. Bu bayanı yüzünden bu tartışmalar oldukça bir hayli uzayacak. Yani biraz yoracak sizi. Devlet kapıyla alakalı bir bayrağınız çıktı arkadaşlar. Neye niyetlenmişseniz de devlet kapıyla alakalı bu işiniz olacak, olumlu olarak gösteriyor. Sonuç güzel. Ayrıyeten bir şeyiniz kaybolmuş, bir çalıntı gibi bir şey, bir şey kaybolmuş ama o neyse o ortaya çıkacak. Zamanın birinde bir şeyiniz kaybolmuş ama onu ne siz kendiniz araştırdınız ne bir şey ama örtbas edildi ama o neyse eninde sonunda ortaya çıkacaktır. Yine bir bayan düşünen birisi var. Oldukça duygusal anlamdaki ilişkiden bir düşünen var ama Beklediği bir haberdir bu ama biraz bekleyecek. Biraz zamanı var. Yani olumlu olumsuz diye böyle bir takım soru işaretleri var kafasında ama inşallah iyi olur. Ama biraz sabretmesi lazım. Evet arkadaşlar, Başak Burcu'nun tabağına geçtik. Evet arkadaşlar, sıkıntılar var. Arka arkaya alacağınız bazı sıkıntılar gördüm tabakta. Ama merak etmeyin, bazılarında, genel olarak demiyorum ama bazılarında bazı sıkıntılar var. Özellikle ekonomi olarak parasal sıkıntı bazen elinizi kolunuzu bağlıyor. Yapmak istediğiniz şeyleri para olarak tabii ki yetmediği için bu yüzden kararsız kalıyorsunuz. Yani para olursa olur, olmazsa olmaz gibilerinden. Burada da yine bir kuş kanat çırpmış, ağzında bir haberle size doğru haber getirecektir. İşle alakalı olayınızda bulunduğunuz yerden pek memnun olmayanlar var. Biraz sıkıntı var. Sıkıntı o bulunduğunuz yerin işle alakalı yerinizde isminin başında, ortasında, sonunda S harfi olan birisinden sıkıntı alacaksınız veya alıyorsunuzdur. Ama sıkıntılı olan bir yerde de bence hiç durmayın. Bir ay yıldız düşmüş. İnşallah işleriniz kolaylaşacaktır. Kolaylaşır. Yıldızınız açık. Yani bir yıldız düşmüş buraya, ay yıldız. Bu da ne demektir? İşinizde başarılı olacaksınız. Bazılarınızda iş hayatında değişiklikler olacak. İş değiştirme ani olabilir. Ani iş çıkışı, ani çıkmalar veya kendi kararınızla değiştirme olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü Başak Burcumuzun da sonuna gelmiş olduk. Öncelikle beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Kişisel bakım ücretlidir. WhatsApp'tan bana yazın. 541 303 63 71 numaradan WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Sevgiler, saygılar.